Herkese merhaba. Restoran yazılımımızla alakalı kısa bir tanıtımımız olacak. Restoranın yönetim panelimiz DİNOSOFT ERP giriş Respos'un DİNOSOFT ERP giriş yönetim panelimiz bu şekilde. Biz kurarken sizlere kullanıcı adı ve şifrelerinizi verip yönetici ekranlarını bu şekilde açabiliyoruz. Mobil telefonlarda da çalışıyor. Android cihazlarda da çalışıyor. Web tarayıcı üzerinden her türlü lokasyondaki IP üzerinden işletmenize erişebilirsiniz. Dışarıdan, lokasyon içerisinden veya şehir dışından, hatta ülke dışından da IP sabitlenince buna ulaşabilirsiniz. Günlük nakit akışınızı, masraflarınızı, kartlarınızı haftalık, aylık, yıllık şekilde buradan raporlayabilirsiniz. Tamamen yönetim panelimiz burasıdır. Nasıl yönetim panelimizde neler vardır, nasıl çalışır? Sistem yönetiminde biz kullanıcı ve şifreleri açıyoruz. Sistemin ilk yönetim tarafında. Daha sonra stoklarımızı açıyoruz. Stoklara kategoriler tanımlıyoruz. Mesela biz pideler, sıcak içecekler, soğuk içecekler, tatlılar, yiyecekler diye kategorileri buradan tanımlıyoruz. İşte sıcak içeceklerde hangi renk olacak, işte soğuk içecekler hangi renk olacak, ekran buton renklerini, her şeyini buradan tanımlıyoruz. KDV oranlarını, bu grupların KDV oranlarını ve hangi yazıcılara gideceklerini tamamen ürün kategorilerinden belirliyoruz. Üst kategori seçmiyoruz. Açıkta kalıyor. Çünkü restoran tarafındaki garson veya kasa ekranlarında tamamen bu kategorilere göre alt ürünleri göreceksiniz. Stok tanımlamada stok tanıtım kartı da var. Hızlı stok tanıtım kartı da var. Hızlı stok tanıtım kartından ürünlerinizi kolayca tanımlayabilirsiniz. Yeni ürün açtığınızda işte diyelim buraya farklı bir şey açacaksınız. Gazoz açacaksınız. Bir tane tanımlayalım sizinle. Gazoz dedik. Hangi kategoriye giriyor? Soğuk içeceklere, az önce açtığımız kategoriydi. Mesela gazozun tanımını yaptık. Soğuk içeceklere tanımladık. Fiyatını da belirledik. Tanımı fiyatını da belirledik. Bunun resmi eklenecekse resim de ekliyoruz. Şurada resim butonunu aktif edip tabii önce ürünü kaydedelim. İkinci aşamada resmi ekleyelim. İşlem başarılı. Tekrar ismini yazalım. Ürünümüz artık geldi. Bilgisayarınızda resimler varsa şuradan dosya seçiniz basıp bilgisayarda resim arşiviniz varsa buradan hepsini ekleyebiliyorsunuz. Resimler varsa. Hemen bakalım resim tanımlamış mıyız buraya? Örnek biliyorum. Şu gazoz olsun. Kaydet yenile diyoruz. Tekrar gazoz yazdığımızda Artık ürünümüz bu şekilde geliyor. Hızlı stok tanıtım kartında farklı ürün fiyatı değiştirmek için burayı da kullanabilirsiniz. Tamamen stok yönetimimiz burada. Ekstra stok seçeneklerimiz varsa hangi ürünlerimizde ekstra seçenekler olacak? Örnek veriyorum, pidelerde işte kuşbaşılı pidenin yumurtalı yumurtasız gibi seçeneklerini şuradan doldurup fiyat farkı varsa yazıyoruz. Yoksa direkt sıfır yazabiliriz. Mesela çift yumurtalı olsun. Sadece bu pideler grubunda olacak. Çift yumurtalı. Fiyat farkı varsa ekleyebilirsiniz. Yoksa sıfır da yazabilirsiniz. Kaydediyoruz. Veya işte soğuk içeceklerden ne olabilir? Ice Tea'ye bir grup açmak istersiniz. Ice Tea limonlu olabilir. Ice Tea'ye tıklattığınızda bunun karşınıza fiyat farkı varsa çıkabilir. Yoksa direkt kaydet diyebilirsiniz. Yine ürün kategorilerimizden tatlılarda işte baklavayı tıklatıp üzerinde ekstra ne olabilir? Fıstıklı olabilir, fındıklı olabilir. Tamamen işletme ile alakalı bir şeydir. Seçeneği seçip fiyat farkı varsa yazarsınız. Ben şu an 0 yazdım. Fıstık baklavaya bastıklarında garsonlarımız seçenek çıkacak ekranda. Burası stok yönetimimizle alakalı bir şey. Yani bütün stoklarımızı görmek istiyorsak da stok listesi alabiliriz. Şu stok listesine basıp elimizdeki ürünlerin buradaki listesini alabiliriz. Stok yönetimi tamamen işletmenin stoğ ile alakalı kullanacağı bir alandır. Cari yönetimi de işletmede tedarikçi ve müşterileri tanıtacağımız alandır. Bunlarla alakalı hareketleri, ekstreleri kullandıkça görebilirsiniz. Tabi carilere de aynen bir kimlik oluşturacağız stok gibi. Tedarikçiler, müşteriler hepsini buradan tanımlayabiliriz. Post yönetimi dediği de tamamen restoran tarafındaki masa tanımları ve ikram veya iptal sebeplerini tamamen buradan tanımlıyoruz. Masa tanımlamalarında lokasyonumuzda kaç bölüm varsa buradan tanımlıyoruz. Bahçe, balkon, teras gibi bölümleri buradan tanımlayabiliyoruz post yönetiminden. Kasa yönetimi de işletmemizdeki ön muhasebede, yani kasamızın, bankamızın kontrol ettiğimiz alan kasa yönetimidir. Raporları ve detaylı kasa raporlarını bu yönetim altından alıyoruz. Banka da aynı şekilde bir banka veya birden çok banka oluşturacağımız bölümümüz burada. Banka tanıtımları da yapabiliriz.
Fiş yönetimi dediği de ekstra işte müstahsil falan kullanan işletmelerde burayı kullandırıyoruz. Kullanmayan işletmelerde kullanmayabilirsiniz. Sipariş yönetimimizde de dışarıdan bir sipariş aldığınızda, yani restoran tarafı dışında ticari yazılımı kullandığınızda bu bölümler tamamen sizin tercihinize bağlı kullanabilirsiniz. Faturalarınızda alış veya satış faturalarını buradan işliyorsunuz. Tedarikçilerden stok takibi yaptığınızda ürün ürün, örnek veriyorum meşrubat, içecek veya farklı ürünler geldiğinde işletmenizin ön muhasebesini alış veya satış faturasından garson restoran sisteminin dışında da bu yönetim paneli üzerinden kullanabilirsiniz. Üretim paneli de ürünlerin mutfağınızdan çıkan ürünlerin reçetelerini tanımladığınız ve size maliyetini çıkartan bölümümüz üretim bölümümüzdür. En önemli bölümümüz personel yönetimidir. İşletmemizde çalışan personelleri buradan tanıtıyoruz. Personelleri tanıttık. İşte personeli tanıttığımız zaman bu personellerin yetkili kullanıcı gruplarına atayabiliyoruz. Bu yetkilerde de neler yapabilir, nereyi kullanır? Tamamen personellerimizi buradan açıyoruz. Personel yönetimimiz personellerimizin gruplandırıp da yetki çerçevesinde kullanacağı bölüm buradır. İşe başlama adresi, detaylı bilgilerini buradan takip edebiliriz. Yani işletmemizdeki personellerimizin de buradan takip edebiliriz. Personel yönetim modülü altında. Onun haricinde mola takip edecekseniz buradan kim ne zaman mola verdi, ne yaptı, ne etti hepsini buradan takip edebilirsiniz. Döviz kullanıyorsanız dövizle takip edebilirsiniz. Kısacası arka taraftaki bölümümüz bu şekilde. Haftalık, aylık, yıllık bütün satışlarınızı burada gün gün görebilirsiniz. Ortalama masalar, açık adisyonlar varsa açık adisyonlar, masa satışları gibi bölümleri yönetim panelinde görebilirsiniz. Bunun haricinde en önemlisi restoran sistemimizin ön tarafı nasıl çalışıyor? İşte kasa, garson tarafındaki çalışmalarımız nasıl olacak? Bunu hemen hızlıca hatırlatayım. Respos Exe'yi tıklattık. Birden çok kullanıcı telefon veya Android tablet telefon üzerinden kullanabilirsiniz. Az önceki yönetim panelinde verdiğimiz şifrelere göre kullanıcılarımız sistemimizin garson ve kasiyer ekranını açabiliyor. Girdik içeriye. Bu tamamen yetkiyle alakalıdır. Masa siparişi takip edebilirsiniz. Paket kurye takip edebilirsiniz. Çağrı sistemi kullanıyorsanız arayan kişileri sisteme ekleyip kartını açtığınızda bunları takip edebilirsiniz. Masrafları kasadan çıkabilirsiniz. Garsonlarda masraf, tahsilat, ödeme kapatıyoruz. Garsonlarda sadece masa, mola açık oluyor. Raporları da kapatıyoruz. Tamamen işletme ile alakalı bir durumdur. Post hızlı satışta paket servisinde kullandığımız hemen hızlı satış bölümümüzdür. Raporda akşamları almamız gereken veya gün içinde almamız gereken rapor bölümüdür. Yöneticiler zaten az önceki ilk gösterdiğim yönetim panelinden de alabiliyor. Kasiyerler de buradan alabiliyor. İşletme müdürü ve kasiyer.
Rapordan başlıyorum. Raporda nelerimiz var? Raporda günlük işte işletmemizle alakalı gün sonu, fiş detayı, Z raporu, neler satıldı, geçmiş Z detaylı bir şekilde buradan alabiliyoruz. Hangi ürünlerden ne kadar satıldı, nakitimiz, işte masrafımız ne oldu gibi buradan alabiliriz. Masa siparişine geçiyoruz. Masa siparişinde de açtığımız masaların açık olanlar ekranda bu şekilde yazıyor. Kimin açtığını ve hangi kullanıcının açtığını, ne kadar sürede beklediğini yazıyor. Bahçeye biz 3 tane bölüm açtık. Bahçe, balkon, teras diye. Bahçede 6 masa açtık. Balkonda da 6 masa açtık. Terasta da 4 masa açtık. Tamamen hangi müşterimiz geldi, misafirimiz terasa oturdu. Birinci masamıza oturdu. Teras bir nolu masamıza oturdu. Tıklatıyoruz. Ekranımız açılıyor. Bizden ne istedi? Mesela yiyeceklerden işte çorba istedi. 2 çorba ekliyoruz hemen. Bir de içecek istedi. Mesela içecek istedi. Örnek veriyorum 2 de su istedi. 2 su diyoruz. Ekledik. Adisyonu yazdırdığımızda yazıcıdan çıkıyor. Kapat dediğimizde de masamız açık bir şekilde teras bir masası bakın buraya geldi. Burada görebilirsiniz. İlaveler tabii ki de yapılabilir. Bahçe 2'ye birisi daha geldi veya ikrama devam edeceğiz. Bahçe 2 pide istedi bizden. Kaşarlı karışık pide istedi. Yanında da işte soğuk bir kola istedi. Hemen ekleyebiliyoruz buradan. Veya meyve suyu istedi. Meyve suyunu tıklattığımızda neli istediğini soruyor bize. Mesela portakallı istedi meyve suyu. Seçtik. Bakın açıklama yazıyor. Portakallı meyve suyu diye yazıyor. Fiyat farkı 0. Ekleyebilirsiniz. Veya işte hemen adisyonu döktürebilirsiniz veya çıkış yaptığınızda bu masanın hesabı değişiyor. Bakın 7 TL'lik birinci masamız var. Bahçe bir masamız. Burada da yine yemek istediler. İşte yiyeceklerden bizden İnegöl köfte istediler 2 tane. 2 İnegöl köfteye bastık. İçecek istediler. Soğuk içeceklerden de 2 tane meyve suyunun işte şeftali ve karışığını istediler. Seçiyoruz hemen. Adisyonu yazdırıyoruz. Bakın 77 oldu. Kapatıyoruz. Hesap 77'ye çıktı. İşletmede misafirlerimiz bitti. Kasaya geldi. Ödeme yapacak. Yine kasiyer arkadaşımız hangi bahçe teras, bahçe 1, bahçe 2 teras diye açmıştık. Terastaki veya bahçe 1'deki müşterimiz kasaya geldi. Adisyonu isterseniz önce gönderebilirsiniz yazdırıp veya tahsilat aşamasına gelebilirsiniz. Tahsilat aşamasında isteğe bağlı işte nakit, kredi kartı hangi seçenek varsa parçalı ödemeler de yapabilir. Nakitse nakit, açık hesapsa açık hesaba atabilirsiniz. Müşteri seçip veresiye de atabilirsiniz. Nakitse nakite basıp daha sonra da fatura, büyük yazıcınız varsa fatura kesebilirsiniz. Yoksa fiş çıktısı alıp hesabı kapatabilirsiniz. Veya tamamen çıkış yapıp herhangi bir evrak vermeden işlemi sonlandırırsınız ve açık masalarımız kapanır. Yine terasta da aynı şekilde Ödemeye geldik, tahsilata geldik. Kredi kartıyla tahsil ettik. Çıktısını aldık, kapattık. Bu da kapanır. Bahçede de aynı şekilde ödemeye geldik. Tahsilatını yaptık. Nakitle aldık. Çıkışımızı yaptık. Artık açık hiçbir masamız yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Garson tarafını bu şekilde. Hemen ana menümüze bu çıkış tuşundan dönüyoruz. Paket satışında da şöyle bir şey var. Çağrı cihazı kullandığınızda çağrı merkezi üzerinden telefon numaranız şurada gözüküyor kim aradıysa. Buna mesela sipariş girdiniz veya cepten siz aradı. Müşteriyi buradan kaydetmeniz gerekiyor. Cepten sipariş verdiyse hemen ürün seçiyorsunuz. Ben az önce şöyle bir şey yaptım. Turgay bizden bir sipariş verecek. Hemen açtım. Ne istiyor mesela bizden? Bizden işte yiyeceklerden 2 tane Akçaabat köfte istedi. İçeceklerden de 2 tane ayran istedi. Kapatıyoruz veya dipnot da yazabiliyoruz. Şurada not da ekleyebiliyoruz. Acil olsun veya köftelerimiz ekmek arası olsun veya farklı bir şey tabii menüye eklemediyseniz. Kapı adisyonu yazdırıp kapattığımızda bu bekliyor. Ürünler hazırlandı. Kurye seçiyoruz. Hangi kuryemiz varsa. Tabii sisteme şu an tanıtmadık. Kurye tanıtırsak kuryeye atıyoruz. Yola çıkanların içerisinde oluyor. O şekilde de akşam olduğunda kuryeyi tekrar tahsilatını her bölümün bilgileri altta. Kuryenin tahsilatı tahsilatta, siparişi siparişinde, müşteri de burada. 3 bölümdür zaten. Bekleyenler, yola çıkanlar, müşteriler. Bu şekilde de işleminizi yapabilirsiniz. Ben hemen bunu çift tıklattım. İptal edeceğim. Şunu kapatalım. Tıklattık. İptal et diyoruz. Siparişe gidelim. Fişi iptal edelim. Evet dedik. İptal ettim. Tekrar bakın paket bölümümüzde kimse yok. Hemen çıkıyoruz. Normal işlemlere devam edebiliyoruz. Restoran programımız bu şekilde. Uzaktan yardım alabilirsiniz. Sürekli bizden irtibata geçebilirsiniz. Zaten programımızın ana menüsünde bizimle irtibata geçeceğiniz numaralar da yazıyor. Bu kadar. Detaylı zaten eğitimleri biz sistemi kurduğumuzda verebiliyoruz. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler dilerim.